Sizlerle Turbo Ranger oynayacağız. Yanımda Efe ve ben varım. Şu an başlayalım oyunumuza.
E, Turbo Ranger.
İkinci bölümümüzdeyiz. Videolarımız çok sıkı geliyor.
Evet arkadaşlar, bir de e, okul başladığında okul başladığında sanırım biraz geç gelebilir.
Dur paralar.
Bak şunu alabilirsin. Okul okul başladığında videolarımız biraz çok az da geç gelebilir.
Hayır. on bin. Ama ben atarım, sabahçıyım ya.
O sabahçı. O, o da on ikide falan geliyor.
Sen atamazsın.
Ben altıda geliyorum arkadaşlar. Yani biz Kasımpaşa'da oturduğumuz için Veysel'in
Bu kanka on bin bu. Bu on bin.
on bin mi? Arkadaşlar bu arada e, Veys okullarımızı söyleyelim mi? O çok tuhaf olur ya. Söyleyelim mi?
Ben Amaç'ın Yayman'da okuyorum.
Ben Doğa Koleji, Doğa Koleji'ne geçtim ben.
Efe bu
Ben de önceden şeyde okuyordum. Hüseyin Cahit Yalçın Şişli.
ikinci bir biz Efe'ye taş kağıt makas yaptık. Ben ilk oynayacağım.
Evet. Biz önceden yaptık ve başladık.
Bak yer değişti. Ver gazı kardeşim, ver gazı. Yapıştır.
Bang, bang.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Yapıştır kardeşim.
Party party.
Keşke orada el freni olsa. Şekil yapardım. Bu arada Şahin Park etme oynayacağız birazdan. Şahin Park etme. El freni falan var onun.
Hmm.
Çekeriz ve şekil yaparız kanka.
üç yüz lira paramız gidiyor.
Cotre de senin.
üç yüz lira paramız gidiyor.
Ay Cotre deyince ikinci kere oynuyor.
Boşver, biz restart diyelim. Başladık. Mesela bu arada yetmiş dört lira kazandım.
Dört tur, üç tur oynayacağız arkadaşlar.
Kanka bak e, Veysel sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu az sonra arkadaşlara da gelsin. altı yüz kırk beş liran olsa ona ne alırsın?
Bisiklet.
Ne?
Bisiklet.
Ben şey alırım. Ee, Neymar'ın yeni sezon altı yüz kırk beş liralık aya- ayakkabısı. Ben kaç ben kaç lira?
Ha hakkında
otuz beş lira. Ne kadar ben? Ben harbi verim oğlum.
otuz beş bin liraya ayak, ayak, ayakkabı ayakçı vardı abi. otuz beş bin liraya.
Ya ben bilmiyorum.
Onun yerine ne alırım biliyor musun? Araba.
Arkadaşlar bugün ilk defa bir şey oldu. Biz bizim kapının önünde şey gördük. Porsche.
Porsche.
Abi ilk defa geldi ya.
Ben bu caddeden geçiyordu da hiç park etmedi ya.
Bir, ta, bir tane
Kanka fotoğraf çektim ondan.
hmm. Ben içine binmiştim. Şey Ömer abinin var şey Porsche'si. Oha ne oldu lan?
Yön değiştiriyorsun ya.
Porsche'nin jipi mi var?
Var.
Porsche'nin bir sportu var arkadaşlar. Bir de aa, kamyonu kaçırdık.
Hmm.
Hangi yöne gideyim sen? O yöne gitmek istiyorum.
Bir el mi oynayak yoksa üç kere mi?
Üçe dörte yol yapalım yani.
Tamam.
Hatta bugün bu, bu, bu araba ayarız yani. Dört de para gitti.
Ya John Cena deme, para gidiyor.
Para gitmiyor.
Paran gitti.
Heh, demedim. Aslında o yüzden kasmıyor. Kamera ağır geliyor çektiğim şu kamera.
Efsane hızlandı. Üf.
Oy uçtu, oy uçtu.
Uçtum.
Evet.
Uçtum. Uçtum uçtum.
Dur paramıza bakayım.
Lan tam reklam girecek zamanı buldu. Aha.
Garage'ye bakayım da o.
altı bin beş yüz elli.
Bugün, bugün yaparız abi bunu.
Bunu alma hedefimiz.
Şeker.
Saçım şekil. Önümden çekil.
Senin sevdiğin araba ne?
Saçım. Benimkisi Lamborghini.
Benimkisi Porsche.
Dünyanın en hızlı arabası şey Lamborghini arkadaşlar. Onu da oha diyorumdan duyduk biz. Veysel sen baktın mı o videoya?
Ha baktım.
Oha diyorum.
Ama bence o demese gerek yoktu ya. Biliyoruz zaten Lamborghini'yi.
Bir şey söyleyeceğim. Oha arkadaşlar, size acıyorum. Niye oha diyorum'a veriyorsunuz? Niye bize değil?
Ee,
Bizim adımız da oha ile başlıyor ama sonu çocuk. Çocuk diyor yani.
onlar adam koysa erkekler. Oo! Acı badem çocukları.
Var.
Acı badem. Adem. Böyle benim kuzenim var ya. Ee, daha bebek şey ba Adem'e badem diyor.
Var. elli dokuz lira kazandım.
Badem.
Kanka para harcamam gerekiyor enerji olması için. Bak. iki yüz elli harcayayım.
He oynay. Mecbur yoksa oynayamayacağız.
Hmm, o yüzden enerjimiz verdik. Bastır oğlum. Şu an seksen bir basıyoruz.
Bu araba normalde iki yüz altmış yapar ya.
Raa.
Değil mi kanka? iki yüz altmış yapar bence bu araba.
dört yüz bastık lan. beş yüz.
Bu araba beş yüz basmaz.
Ama gerçek hayatta böyle bir basan araba yoktur tahminim.
Aa.
Üf, çok kötü çarptı.
Bugatti kaç basmış biliyor musun?
Evet.
dört yüz yirmi.
Wow.
Değil mi? Bugatti dört yüz yirmi basmış. Şu an ya buraya girdi.
Bozayı. Tam reklam.
Bozayı.
Reklamlara bakın.
doksan yedi lira kazandım. Boom man.
Abi bence hiç para harcamayalım arkadaşlar.
Max de, Max de.
Bence hiç para harcamayalım. Videoyu bitirelim.
Aynen. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik.
Lik.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek Bu, bu arada Oha Çocuk kanalına abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Ve cumartesi günü saat yedide dört üç gibi e, canlı yayın gelecek.
Canlı yayın gelecek.
O da hangi video olduğunu bulmaya çalışın artık. Kendinize iyi bakın.
Sürpriz.
Kendinize
Kendinize bakın.